Sevgili izleyiciler, şimdi bakalım hangi şehre konuk olmuşuz ve hangi sektörü ağırlamışız. Hep birlikte izliyoruz.
Akçaabat Köfte Aydın Pide Salonu firma sahibi Aydın Köseoğlu ile birlikteyiz. Aydın Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun, geldiniz.
Aydın Bey, kaç yıldır buradayız?
on dört seneden beri bu müessesedeyim. Özellikle e, Karamürsel, Kocaeli'nin Karamürsel ilçesi aynı zamanda Gölcük'e yakın oluşu, Karadenizlerin buralarda çok oluşu, aynı zamanda Karamürsel bir boşnak. Boşnaklar da hamuru çok sever. Hamuru sevdiği için Karadeniz pidesini aynı zamanda buraya tanıttık. Ve çok da başarılıyız bu konuda. Genelde e, vatandaşların tercihi, bizi tercih ediyor. Allah razı olsun. E, pide çeşitlerimiz de mevcuttur. Karadeniz, özellikle kavurmayı Trabzon'a getiriyoruz. Karadeniz yağlısı, Karadeniz pidesi, mıhlama, sabah kahvaltılarında mıhlama var. E, yöresel olarak çok memnunlar vatandaşlar. Yani biz hizmet etmeye çalışıyoruz. Ondan dolayı çok memnunuz. İyi ki gelmişiz buraya. İşte dünya gelip geçiyor işte. Önemli olan vatandaşın memnuniyeti. Biz de çok memnunuz. Bu müessese on dört on beş seneye giriyoruz. Çok şükür.